Merhabalar. Bu videoda sinerjilerine göre karakterleri değerlendireceğiz. Her karakterin birincil ve ikincil sinerjisi oluyor. Birincil sinerjiden her karakterde bir tane bulunuyorken ikincil sinerjiden bazı karakterlerde iki tane bulunabiliyor. Karakterde birincil sinerjiden birden fazla bulunamıyor. Mesela bir karakter aynı anda hem altın pul hem astral olamıyor. Biz karakterleri birincil sinerjilerine göre anlatacağız. İkinci sinerjilerinden de bahsedeceğiz. İlk başta astral karakterlerle başlayacağız. Bir altınlık karakterlerden olan Nidalee ile başlayalım. Nidalee'ye bakacak olursak yeteneği insan formundan kaplan formuna geçmesini ve üç saldırıda bir ekstra hasar vermesini sağlıyor. Nidalee dönüştükten sonra mana ihtiyacı ortadan kalkıyor. Sadece normal saldırı atıyor. O yüzden üzerinde normal saldırılara yönelik saldırı hızı, saldırı gücü gibi eşyalar taşıyor. Astral özelliği ise şu işe yarıyor. Eğer üç astral açarsanız beş yetenek gücü veriyor. beş astral açarsanız otuz yetenek gücü veriyor. sekiz astral açarsanız yetmiş beş yetenek gücü veriyor. Bunun dışında astral karakterlerin toplam seviyesine bağlı olarak size her tur sonunda bir astral küresi atıyor. Bu kürenin içerisinden astral karakterler eşya parçası ya da bütün bir eşya atabiliyor. Şekil değiştiren özelliğine gelecek olursak, şekil değiştiren özelliğine sahip karakterler form değiştirirken azami can kazanıyor. Örneğin iki şekil değiştiren özelliği açık bir Nidalee bin canken insan formundan kaplan formuna geçiş yaptığı zaman bin beş yüz cana çıkıyor. Eğer astral oynamayı planlıyorsanız Nidalee'nin üzerinde Guinsoo Runaan gibi saldırı hızı eşyaları tutabilirsiniz. Eğer Nidalee'yi oyunun ilerisinde satmayı planlıyorsanız yine taşıyıcınızın eşyalarını Nidalee üzerinde taşıyarak oyun sonuna ilerleyebilirsiniz. Bir altınlık karakterlerden olan Vladimir'le devam edelim. Vladimir'in yeteneği rakibe hasar verip kendi canını iyileştiriyor. Vladimir yüksek bir hasar potansiyeline sahip değil. Lakin dayanıklı bir büyücü olduğu için genelde ön saflarda oynanıyor. Vladimir'in ikincil özelliği olan büyücü özelliği ise aktif edildiği zaman yeteneklerini iki defa kullanmasına neden oluyor. Büyücü sayısı arttıkça yeteneklerin verdiği hasar da artıyor. Vladimir'i oyunun ileri safhasında satmayı planlamıyorsanız ya da elinizde çok fazla eşya yoksa Vladimir'e hırsız eldiveni dışında bir eşya vermenizi önermiyorum. Bir altınlık karakterlerden Skarner'la devam edelim. Skarner'ın yeteneği kendisinin kalkan ve saldırı hızı kazanmasını sağlıyor. Skarner'ın ikinci özelliği olan kavgacı özelliği kendisine can sağladığı için takımın önünde durabiliyor.
Kavgacı özelliği aktif edildiği zaman bütün takıma belli bir miktar can sağlıyor. Kavgacılara ise bunun iki katı miktarda can sağlıyor. Skarner tank bir karakter olduğu için üzerinde kullanılabilecek çok fazla eşya var. Lakin daha güçlü bir tankınız varken Skarner'a eşya vermek mantıklı olmuyor. Eğer elinizde çok fazla tank eşyası varsa bunlardan birkaç tanesini Skarner'a verebilirsiniz. Eğer böyle bir imkanınız yoksa hırsız eldiveni tercih edebilirsiniz. Ya da sadece üzerini boş bırakabilirsiniz. Ucuz karakterleri eşyalamak çok da önemli değil. Artık daha pahalı karakterlere gelmeye başlayalım. Sırada Lux var. Lux iki altınlık bir karakter. Lux'ın ikinci özelliği büyücü, aynı Vladimir gibi. Yeteneğini iki defa atmasına neden oluyor. Lux'ın yeteneği kendisine en uzak olan rakibe doğrusal bir hat üzerinde bir ışık topu fırlatıyor. Işık topu ilk çarptığı rakibe en fazla hasar vuruyor. Arkasındakilere yarı yarıya hasar vuruyor. Lux fiyatına göre çok değerli bir büyücü. O yüzden Lux'a yetenek gücü ve mana yenileme tarzı büyücülerin kullandığı eşyalar kullanılıyor. Elinizde böyle eşyalar varsa Astral kompunda en iyi eşyalayabileceğiniz karakter Lux. Astral kompunda fark ettiyseniz hem Vladimir hem Lux büyücü. Büyücü özelliği üç büyücü varken aktifleşiyor. O yüzden Astral kompunun yanında genelde bir adet daha büyücüyle oynanıyor. Bu büyücü genelde Sylas oluyor. Sylas'ın olma nedeni Sylas hem kavgacı hem büyücü olduğu için hem Skarner'la etkileşimi var hem büyücülerle etkileşimi var. Sylas Skarner'dan daha iyi bir tank olduğu için genelde Skarner'a verileceğine tank eşyaları Sylas'a veriliyor. Sylas'ın birinci özelliği fısıltı olduğu için ona daha sonra gireceğiz. Lakin burada bahsetmek istedim. Gelelim üç altınlık karakterimiz Varus'a. Varus'un ikinci özelliği seri atış. Seri atış özelliği aktifken en yakındaki rakiple arasındaki mesafeyle orantılı olarak saldırı hızı kazanıyor. Varus'un yeteneği bir kişiye fiziksel hasar verip çevresindeki kişilere ise büyü hasarı veriyor. Yeteneğin çarptığı herkesi belli bir süre sersemliyor. Varus'un eşyaları genelde biraz monoton oluyor. Guinsoo, Runaan ve yanına koyacağınız bir adet saldırı gücü eşyasıyla çalışıyor. Gelelim Aurelion Sol'e. Aurelion Sol sekiz altınlık bir birim. Ejderhalar takımınızda iki yer kaplar ama birincil özelliklerine üç karakterlik katkıda bulunurlar. Yani takımınızda beş astral varken Aurelion Sol'e eklerseniz sekiz astrale çıkar. Takımınızda bir ejderha varsa ejderhanız beş yüz can kazanır. iki ejderha varsa beş yüz cana ek olarak zırh ve büyü direnci kazanır. üç ejderha varsa buna ek olarak yüzde on hasar kazanır. Dördüncü ejderha takımınıza bir karakter boyutu kazandırır. Yani her ejderha iki yer kaplarken dördüncü ejderhayı bir yer kaplıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Aurelion Sol iki tane ikincil özelliğe sahip. İkincil özelliklerinden bir tanesi ise Ruhani. Ruhani takım arkadaşları yetenek kullandıkça mana yenileyen karakterler.
Aurelion Sol'ün yeteneği bir yıldız patlaması oluşturuyor. Yıldız patlaması çatışmanın yirminci saniyesinden sonra bütün haritaya vuracak kadar büyüyor. Aurelion Sol Lux'la aynı eşyaları kullanıyor. Genel olarak bütün yetenek hasarı vuran karakterler benzer eşyalar kullanıyor. Mana yenileme ihtiyacı olanlar Shojin ya da Blue Buff kullanırken mana yenileme ihtiyacı olmayan karakterler mücevherli eldiven, baş melek gibi eşyalara öncelik veriyor. Peki sıradan bir astral kompu nasıl oynanır? Öncelikle astral kompu oynayabilmek için oyun başında en az üç astral açacak kadar karakter bulmanız gerekiyor. Çünkü astral buff'ı açık olduğu sürece astral kürelerinden astral karakterler ve para atıyor. Bu da sizin ekonominizi olumlu etkiliyor. Ayrıca karakterleri rahat bir şekilde üç seviye yapmanızı sağlıyor. Astrallerde karakterleriniz ne kadar yüksek seviye olursa gelen ödüller o kadar artıyor. Karakterleri en kolay şekilde üçleyebileceğiniz seviye altı seviye. altı seviyede hem beş astral hem kavgacı hem büyücü bufflarını aynı anda açabiliyorsunuz. Ayrıca altı seviyede hem bir altınlık hem iki altınlık hem üç altınlık karakter bulma ihtimaliniz yüksek. Astraller de bir, iki ve üç altınlık karakterlerden oluşuyor. Doğru şekilde altı seviye olmak için paramızı sadece iki defa kendimize level basmak için kullanıyoruz. Bunlardan ilki canavar turundan hemen sonra dört seviye olmak için kullanılıyor. Diğeri ise karoselden hemen sonra beş seviye olmak için kullanılıyor. Onun dışında paramız elli gold'un üstüne çıkmadığı sürece paramızı harcamıyoruz. Hiçbir zaman oyun başında mükemmel eşyalar peşinde koşmuyoruz. Olabilecek alternatiflerden herhangi birisini karakterlerimize veriyoruz. Saldırı hızı eşyalarını Varus'a, yetenek gücü eşyalarını Lux'a, tank eşyalarını ise Sylas'a vermeye çalışıyoruz. elli altının üzerine çıktıktan sonra altı seviyeye kadar X P basıyoruz. altı seviyeden sonra ise elli altının üzerindeki paramızı yavaşça aramaya kullanıyoruz. Bütün karakterlerimiz üç seviye olduktan sonra ya da çok yaklaştıktan sonra tekrardan paramızı level almaya kullanabiliyoruz. Bütün karakterleri üç seviye yapmayı başarırsak direktmen sekiz levele çıkmaya çalışıyoruz. sekiz levele çıktıktan sonra içeriye Aurelion Sol giriyoruz. Aurelion Sol bulmadan önce ise Jayce gibi karakterler kullanabiliyoruz. Eklenti olarak bizi hayatta tutacak ya da bize para sağlayacak eklentiler seçebiliyoruz. Bütün eklentilere karakterler videosu bittikten sonra gireceğim. Bir dahaki video malum Zeke kompu ve Dark Flight'lar yani kara kanatlılar üzerine olacak. Videoyu beğenirseniz sevinirim.